Merhaba sol yanımda kanayan yaranın sahibi. Bu mektubu sana yürek yangınlarımla yazıyorum. Saat gecenin 3'ü, gece karanlık, ben yine sensizim. Uykunun firarisi gözlerim bu gece de yaşlarla dolu. Nasıl başlamalıyım sana halimi anlatmaya bilmiyorum. Bildiğim tek şey sol yanıma derin bir acıyla sızlattığın. Düşündükçe anlıyorum hasretin çığ gibi büyüdü içimde. Gittiğin o günden bu yana yüreğimde dem tuttu bıraktığın acı. Artık eskisi gibi değil gönül sancım. Çok değiştim. Görsen belki tanıyamazsın beni, bulamazsın eski halimi. Aynalara baktıkça artık ben bile tanıyamıyorum kendimi. Bir bilsen içime çöreklenen bu ızdırap nasıl tüketiyor beni. Aslında bu sana yazdığım ilk mektubum değil, yürek sızım. Kaç mektup yazdım yüreğimden çekip gidişinin ardından. Her mektubumu senin için akıttığım gözyaşlarımla süsledim. Sonra her birini içimdeki seni yok etmek istercesine yaktım. Saat gecenin 4'ü, ben yine kalemimle konuşuyorum. Dilimle değil, yüreğime ezber ettiğim yokluğuna ağıtlarımı. İşte bak bir kez daha sen diye anlatıyorum kalemime yangınını. Sen de dinle sevgili, sen de dinle yokluğunla bana neler yaşattığını. İlk başlarda suskunluğumun duvarları ardına gizlendim. Gözyaşlarımı, çektiğim bu ızdırabı herkeslerden gizledim. Ama zamanla öylesine doldu ki öksüz bıraktığın yüreğim. Canıma ağır gelen bunca kederi artık gizleyemez oldum. Senin gidişinden sonra bir tek kalemimi dost bildim kendime. Satırlarca, sayfalarca ona anlattım emanet bıraktığın acıyı. Ne kalemim yazmaktan yoruldu, ne de yüreğim anlatmaktan. Ama biliyor musun, yine de anlatamadın can yangınlarımı.
Hangi söz, hangi cümle, hangi şiir anlatabilir ki bu acıyı? Aslında yazdıkça daha da büyüyor yüreğime açtığın yaran. Yazdıkça sanki biraz daha kendimden, canımdan eksiliyorum. Kır at kalemimi diyorum kendime ama bunu cesaret edemiyorum. Saat olmuş 4:30. Minarelerden ezan sesleri yükseliyor. Gece yine doğan güneşin kollarına teslim edecek kendini. Ben ise yokluğunun ağır acısıyla geçecek bir günü daha kendimden, yüreğimden biraz daha eksilerek yaşayacağım ve öyle kalacağım.